iki, bir.
He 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 he. Koş lan koş. Koş sikecek sikecek. Au sikecekler. Sikecekler sikecekler. Şimdi bak hepsi uçacak burada bak. Bak burada frene basmazsanız, arabayı aşağı vurmazsanız, böyle yapmazsanız. <laughs> Ne oldu oğlum öyle? Woohoo! O neydi lan öyle?
Yeter, bırakıyorum.
Ah siktir, hadi inşallah sonucu olacağım hadi. Hadi! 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 Oyun takılıyor, takılıyor. Oyun takılıyor. Beyler oyun takılıyor. Yeehaw! Yapayım. Bende, bende tansiyon çekti. Tansiyon çekti bende. Oğlum oyun takılıyor. Oyun takılıyor. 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 Woohoo! Dur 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 dur. Ahu! Siktir! Kodumun pezevenki! Woohoo! Lan konsantrasyonum bozuldu. Konsantrasyon gitti. Woohoo!
Oğlum olacak iş mi lan bu şimdi? Geri dönecek iş mi?
Dönsene! Dönsene kodumunu!
Merkez merkez, alo alo, dikkat dikkat. Siktikler. Siktik. Ee, dur bakayım, buradan böyle bir tane koyarsam belki bir şey olur.
Hello! Az siktir, arkamda kırmızılı var.
Ah hey.
<laughs> Ulan bir saniye çete baktım, bundan sonra bakmayacağım şerefsizim. Bu süper oldu. Hadi bakayım şurada bir çok koyarsın, süper bir şey olacak. Haydi! Evet aynen burada uçtun uçuyorsun çünkü yoksa bak öyle uçarsan. Woohoo! <laughs> Hasiktir! Woohoo! Kaçtı! Çabuk dön! Ağzına sıçtı bunun arabası! Dönsene! Ağzına sıçtı! Lan benim lastik gitti, ön lastik gitti galiba, oynamıyor. Lan gitmiyor araba. Oğlum bassana! Lan bassana motor! Allah Allah, gaza basıyorum gitmiyor lan!
Al işte.
Hassiktir! Ya olacak iş mi bu ya?
Ya hep aptal aptal şeylerden gidiyorum. Hadi be! Hassiktir!